Yakın zamanda uzay konusu gündemimize adeta sert iniş yaptı. Normal gündemimizi düşününce bu aslında oldukça iyi bir haber. Önce Türkiye'nin Uzay Ajansı'nın açıklanması, daha sonra aynı gün Birleşik Arap Emirlikleri'nin Mars'a bir uydu göndermesi, keza çok kısa bir süre sonra NASA'nın Perseverance'ı Mars üzerine indirmesi derken bu konu gündemimizde yer kaplamaya başladı. Ben bunun çok iyi bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Şu anda bildiğimiz anlamda ve bildiğimiz evrende bilincin taşıyıcısı biz insanlarız. Dolayısıyla uzay araştırmaları bu bilincin devamlılığının sağlanması konusunda çok önemli bir yer teşkil ediyor. Yarın bir gün yapay zeka bizden bilincin taşıyıcılığı rolünü alırsa iş biraz değişebilir. Ama bugün itibariyle uzay araştırmaları gerek insanlığın gerek bildiğimiz evrende bilincin sürdürülebilir kılması için gerçekten önemli. Tabii bu konuları düşünürken insanın aklına ilk endişe olarak bunun bütçe üzerinde getireceği yük geliyor. Çünkü bunun getirisini de tam kestirmek erken aşamada çok mümkün değil. Fakat ben böyle şeyler için bütçe yaratılabileceğini, bütçedeki bazı harcamaların yerine bu tarz yatırımların daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. İşte insanın aklına Ankara'da atıl vaziyette olan bir eğlence parkı geliyor mesela. Dolayısıyla bütçede birazcık yer açılabileceği kanaatindeyim ama aslında bugünkü videoyu Türkiye'nin uzay programını konuşmak için çekmiyorum. Çünkü zaten bu uzun uzadıya çok yetkin kişilerce de konuşulan bir konu. Dolayısıyla burada iyi yapılmış şeyleri tekrar yapmaya gerek yok. Ben bugün hazır dikkatimiz uzay konusu üzerindeyken insanların, bütün insanlığın önemli ve öncelikli konularından biri olduğunu düşündüğüm başka bir konuya değineceğim. Uzayda bize yer var mı derken aslında uzay çöpleri ve uydu kalabalığından bahsetmek istiyorum bugün. Gözümüzü kapayıp uzaydan dünyaya baktığımızı hayal ettiğimizde muhtemelen çoğumuzun aklına, keza benim de aklıma böyle bir görüntü geliyor. Oysa 1957'den bu yana gönderilen 60.020 roket ve dünyanın farklı yörüngelerine yerleştirilen 10.680 uydu sonunda dünyanın yörüngesinden dünyaya baksak muhtemelen buna daha yakın bir şey görürdük. Burada gördüğünüz endişe verici resme dair biraz bilgi vereyim ama bunların %95'i artık atıl durumda olan uyduları temsil ediyor ve insanlığın uzay faaliyetleri sonucu ortaya çıkmış çöpleri temsil ediyor. Fakat bu gördüğünüz her nokta aslında boyut olarak dünya ile orantılı değil. Onların, o gördüğünüz noktaların önemlice bir kısmı 10 santimetreden küçük parçalar. Sizi çok fazla sayıya boğmak istemiyorum ama bu resimden de birazcık uzayın artık kalabalıklaşmaya başladığı, uydu sayısının oldukça arttığı, çöp sayısının da daha da fazla arttığı görünüyor. Ki bunun ileriye doğru da hızla artmasını bekleyebiliriz. Çünkü artık uzaya gitmenin maliyeti düşmeye başladı. Özellikle işte SpaceX vesaire gibi teknolojilerle çok daha düşük maliyetlerle çok daha kolay şekilde uydu göndermek mümkün ve daha fazla da ülke bu konuya ilgi duymaya başladı. Peki uzay çöpü dediğimizde ne kastediyoruz? Uzay çöpü insanlığın uzaydaki faaliyetleri sonucu ortaya çıkmış boya parçaları, katılaşmış yakıt parçaları, somunlar, civatalar, Atıl durumdaki uydular, onlardan kopan parçalar, bütün bunları kapsayan bir bütünü hayal etmek gerekiyor. Genel bir fikir vermesi için şöyle bir sayı verebiliriz. 1 milimden 1 santimetreye kadar 128 milyon parçanın yörüngede dolandığını biliyoruz. Üstelik bu parçalar ne kadar büyük olursa verdikleri hasar da o kadar fazla oluyor. 1 santimetreden 10 santimetreye kadar 900 bin parçanın, 10 santimetreden büyük 34 bin parçanın yörüngede döndüğünü biliyoruz. Peki bu ne demek? Tabii çok büyük hızlarda hareket eden bu parçalar hem Uluslararası Uzay İstasyonu hem de uydular için bir miktar risk teşkil ediyorlar. Biz bu parçaları devamlı takip ettiğimiz için bu riski yönetebiliyoruz. Gerektiğinde uzay istasyonunda uydularda bir miktar istikametlerini değiştirerek bu çarpışmaların önüne geçebiliyorlar. Fakat kimi durumlarda yine bu çarpışmalar yaşanıyor. Bazı yeni uzay çöpleri ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla burada bir risk var. Ama konuşmamız gereken bir diğer önemli risk askeri risk. Avrupa Uzay Ajansı'na göre uzaydaki çöpün 1/4'ü askeri denemeler sonucunda ortaya çıkmış çöpler. Anti-uydu silah sistemleri, roket sistemleri bugünün savaş teknolojisi için önemli bir yeri kapsıyor. Çünkü rakibiniz ne kadar güçlü olursa olsun uydularını vurarak iletişim sistemlerini çökertebilirseniz aslında sahadaki bütün manevra kabiliyetini felç etmiş oluyorsunuz. Bu sebeple uzay teknolojisinde ilerlemeye başlamış ülkelerin önemsediği, üzerine düşündüğü bir konu. Tabii bir veya birden çok uyduyu vurmak demek uzaya binlerce uzay çöpünün aynı anda yayılması demek. Bu çok ciddi bir risk çünkü bir zincirleme etki başlatabilir. Sizin vurduğunuz uydudan yayılan parçalar diğer uyduları etkileyebilir ve bu devam ederek dünyanın farklı yörüngelerindeki uyduların artık atıl duruma gelmesini, hatta o yörüngelerin kullanılmaz hale gelmesini, yani oraya başka bir uydu koyamayacak hale gelmemizi doğurabilir ki buna Kessler sendromu deniyor. Peki bu riskleri azaltmak ve kirlenmeyi engellemek için ne yapıyoruz? Aslında temelde yapılacak iki şey var gibi görünüyor. Bunlardan ilki uyduları dünyaya, yani atmosfere doğru gönderip yakmak ve kalan büyükçe parçaların da okyanusuna düşmesini sağlamak. Bir diğer yöntem bu uyduları dünyanın en dış yörüngesine, yani mezarlık yörüngesi diye herhalde tercüme edebileceğimiz yörüngeye göndermek. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili düşünülen birkaç yöntem var. Bunlardan bir tanesi bu atıl hale gelmiş uyduları bir balık ağı gibi bir sistemle yakalayıp işte gerek aşağı gerek yukarı, yani aşağı yukarı derken gerek atmosfere gerek dış yörüngeye gönderecek şekilde hareket etmek. Keza bir diğeri artık ömrünün sonuna yaklaşmış uyduların yakınına gidecek ve onları en dış yörüngeye gidebilecek kadar yakıt ikmali yapacak bir takım uzay araçlarının geliştirilmesi. Ki Avrupa Uzay Ajansı'na göre uzayda belli bir süreyi tamamlamış uyduların tamiri için yapılacak bir takım uzay araçları özel sektör için aslında çok ilginç ve ileriye doğru da çok gelişebilecek bir alanı teşkil ediyor. Son olarak askeri konuyla bitirelim. Aslında Trump'la çok dalga geçilmişti bir uzay gücü kurduğu için ama öngörülebilir gelecekte buradan baktığımızda en azından büyük güçler için uzay güvenliği çok önemli bir konu olacak gibi görünüyor. Bugün dünyadan uzaydaki uyduları etkileyebilecek silah sistemlerinin teşkil ettiği işte bu Kessler sendromu gibi zincirleme reaksiyon riskleri sebebiyle yasaklanmasını isteyen insanlar var. Fakat yükselmekte olan güçler, yani bu yeni dünya güçleri, batıda olan bu silah sistemlerinin kendilerinde olmamasını bir ulusal güvenlik açığı olarak görüyor ve bu teknolojileri geliştirmeye çalışıyorlar. Bu silah sistemleri roket sistemleri kadar dünyadan uzaydaki uyduları kör edebilecek lazer sistemlerine veya onları yok edebilecek lazer sistemlerine kadar genişçe bir yelpazedeki silah sistemlerini kapsıyor. Ve bu silah sistemlerinin nasıl yönetildiği, uluslararası düzlemde nasıl ele alınacağı ve nasıl regüle edileceği hepimiz için önemli ve hepimizin takip etmesi, üzerinde düşünmesi gereken bir konu gibi görünüyor. Artık yavaş yavaş toparlayalım. Uzay çöpü konusuna değinmek istedim çünkü Türkiye'nin uzay ajansı kurmuş olmasının insanlığın uzaydaki meselelerini düşünmek için iyi bir fırsat olduğunu düşündüm. Tabii uzay çöpü konusu ve bunun askeri, sivil uzantıları bunlardan sadece bir tanesi. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa lütfen aşağıda bana yazın ki bu konuda daha fazla video çekeyim. Keza ayrıca merak ettiğim bir konu daha var. Eğer bu Türkiye'nin uzaya göndereceği astronota verilmesinin iyi olacağını düşündüğünüz, aklınıza bu zamana kadar gelmiş bir isim varsa onu da yazın. Bunları da gerçekten merak ediyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. En dış yörüngeye gidebilecekleri kadar bir miktar daha benzin ha, dizelle çalışıyoruz abi.